Kahve makinelere aşıksanız kahvelere buradan ve buradan.
Ben kahve içmiyorum. Haydi gidelim. Vapura binelim mi seninle? Ben biliyor musun bunlardan istiyordum Elsa.
Ha.
Allah Elsa istiyorum. Ama annem hayatta almaz. Kız mısın sen de?
Ben bunu alacağım ya. Şu çok güzel.
1300 lira aslında para bile değil.
Aynen.
Çalışırsan alırsın. Yok çalış kurtar kendini.
Bende de ama var ya.
Ama bunu biraz zor alırsın. Bunu iki maaş biriktirmen lazım. Taksitle alırsın 38 bin lira. Yavaş yavaş alırsın ama. Dediğim yap çalış. Ben de çalışacağım. Çalış. Annene de ki iş bulacağım ben de. Bu kendi elinde çalışmak istersen iş yok. Bak.
Bir şey soruyorlar.
Televizyona bak kafam kadar.
Benden büyük. Şu var ya benden büyük.
Benden büyük benim kafam kadar televizyon.
Şurasına yeri.
Binelim mi vapura yeter mi?
Binelim binelim.
Haydi bakalım.
Binelim.
Arkadaşlar bugün yeter ama hava serinledi. Bir vapura binelim.
Burada açarız.
Yani açarız evet. Hadi gidelim. Bence bugün bu kadar yeter esiyor. Buradan karşıya var mı feribot soralım da. Yallah. Bayağı eğlendik ama. Var mı canın çektiği başka bir şey?
Yok yok.
Su falan istiyorsan alırız.
Yok hayır.
Hadi gidelim. Bir de vapura bin.